Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoda kayıt olduğumu herkese. Evet. Benim bunlar çok sevdiğim arkadaşlarım. Ben de çok çok seviyorum. Heh, tamam. Bir dakika. Hemen biz bir maçımıza giriş. Kutularımı açtım, canım istedi ya. Ama yarın herhalde bir on beş kutu falan biriktireceğim. on beş kutu biriktirince sizlerle beraber bir tane taktik buldum. Onu açmaya planlıyorum. on beş kutudan bir kere gösterdim. Ama bugün bitirdik. Ben bu maçımdan bir... Gelme. Bak ben vallahi çok da iyi oynamam. Hı. Hadi bak. Ben vallahi çok da iyi oynamıyorum arkadaşlar. Hı. Ve al. Bu, bunları zaten ben hiç artık Barley'i büyük kutulardan çıkartmaya başlıyorum. Bu hesabımda da bir. Hadi gelme. Ya aldı. Ben çok da iyi değilim Barley'de. Hatta Barley'in <laughs> inanılmaz iyi değilim var ya arkadaşlar. Neyse benim alacağım ben bu videoda. Ben bu videoda amacımı yapacağım. Bu maçımda birincilik alacağım. Yine. Bakın şurada Barley çok da iyi bir karakter değil. Seven. Şunu da alalım. Neyse biz suyu kıralım. Wow. Çok hızlı kırıyorum. Hmm. Beş yük yaptık. Çok iyi. Adamlara bulaşmayacağım. Tek hesaplaşmaya falan çok bulaşmıyorum.
Bana da alacaksın. Biliyorum. Ah. Ah baba. Al yemek. <laughs> Ben sevdim gayet. Vallahi. Abi ben gebereceğim. Yes be. Yes ya. Evet. Arkadaşlar ve bir tane kutumuz gelmişti. Hemen bir açalım. Sanki çıkmayacak karakter. Çıkarsa da zaten şans. Rosa çıktı. Çıkarsa da çok mutlu olduk. Nasıl çıktı? Benim bu kulübüm vardı ama kulüpte değil. Bir bunun kulübünün adı ne? Aracımı demiş. Hop, Rosa çıktı. Rosa çıktı. on bir karakter. Rosa'yı hemen yarın bir <laughs> on beşte yapacağım. Bu on beşte yaptım, çok iyi. dört seviye yaparsanız ne kadar iyi olduğunu anlarsınız arkadaşlar. Evet, videomuz like atanların da inşallah Leon çıkar. Amin. Ben de Leon istiyorum valla.